Evde yakınına bakana yılda doksan bir bin dört yüz kırk lira. Evde bakım desteğinden kimler yaralanır? Evde yakınına bakana aylık ödeme zamlandı. Memur maaş katsayısına göre hesaplanan evde bakım desteği yeni zamla birlikte bu yıl beş bin doksan sekiz liradan yedi bin altı yüz yirmi liraya çıkacak. Yıllık yapılan ödeme doksan bir bin dört yüz kırk liraya ulaşacak. Devlet, ekonomik ve sağlık açısından durumu iyi olmayan yakınlarının bakımını üstlenen vatandaşlara evde bakım maaşıyla destek veriyor. Hasta, yaşlı bakımını üstlenenlere, raporla engelli olduğu tespit edilen, sosyal güvencesi olmayanlara destek ödemeleri yapılıyor. Memur maaş katsayısına göre hesaplanan evde bakım desteği yeni zamla birlikte bu yıl beş bin doksan sekiz liradan yedi bin altı yüz yirmi liraya çıkacak. Yıllık yapılan ödeme doksan bir bin dört yüz kırk liraya ulaşacak. Gündelik bakım hizmetleri ağırlıklı olarak evde ve yakın akrabalar tarafından gerçekleştiriliyor. Evde bakım aylığı alanların sayısı altı yüz bini geçerken bu destekte haneye giren gelir esas alınıyor. Haneye giren tüm gelir toplanarak evde yaşayan kişi sayısına bölünüyor. Bu bölüm sonucu kişi başı net asgari ücretin üçte ikisinden az olması gerekiyor. Eve giren gelir tutarı hesaplanırken bayram ikramiyeleri kapsama alınmıyor. Evde bakım desteği, engelli bireylerin kendisine değil, bakımını üstlenen akrabası, vasisi gibi üçüncü kişilere yapılan destektir. Bu yardımlar Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı aracılığı ile yürütülüyor. Evde bakacak kişi yoksa bakım hizmetleri değerlendirme heyetinin görüşü alınarak her gün rahatlıkla gelinip gidilebilecek yakınlıktaki farklı adresteki akraba tarafından verilebilir. Sabahın haberine göre, evde bakım yardımından yararlanma koşulları başta olmak üzere merak edilen soruların cevapları şöyle. Bir evde bakım desteğinden kimler yararlanabilir? Evde bakım yardımı, engelli vatandaşların yaşadığı fiziksel, sosyal çevreden kopmadan bakım ihtiyaçlarının ailelerinin yanında karşılanması amacıyla veriliyor. Bu destek doğrudan engelli bireylere değil bakımını üstlenen akrabası, vasisine veriliyor. Yardımlar Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlükleri aracılığıyla yürütülüyor. Bakan kişi ile engeli bulunan arasında kan bağı bulunması koşulu bulunuyor. Engelliye bakan herkes evde bakım parası alamıyor. Bakıma ihtiyacı olan kişilerin eşi, çocukları, çocuklarının eşleri, ana, baba ile bunların ana ve babası, torunları, torunların eşleri, kardeş ve eşya, teyze, dayı, amca ve hala gibi yakınlar alabiliyor. Üvey akrabalar da evde bakım parası alabiliyor. İki eşim asgari ücretle çalışıyor, engelli kuzenime bakarsam evde bakım yardımı alabilir miyim? Evde bakım maaşında, haneye giren her türlü gelir toplamına bakılıyor. Kişi başına düşen ortalama gelir tutarı dikkate alınıyor. Asgari ücretin net tutarının üçte ikisinin altında geliri olan kişiler evde bakım maaşı alabiliyor. Bu tutar gelir testi raporu ile tespit ediliyor. Hanedeki akraba birey sayısı, bunların gelirinde değişiklik olduğunda bildirim zorunluluğu bulunuyor. Ayrıca bakılan kişinin ikamet adresi değiştiğinde en geç on beş gün içinde ilgili müdürlüğe bilgi verilmesi gerekiyor. üç Bakım hizmetinin yatılı olması zorunluluğu var mı? Hanedeki akraba tarafından yirmi dört saat bakım yapılması esası bulunuyor. Buna karşın bakım hizmetleri değerlendirme heyetinin uygun görmesi ve hanede bakımı üstlenecek başka akraba olmaması durumunda yakında ikamet eden akrabasınca en az sekiz saat bakım yapılması gerekiyor. dört Bugün itibariyle evde bakım yardımı ne kadar, aylık mı yatırılıyor? Bugün itibariyle evde bakım aylığı beş bin doksan sekiz lira olup memurlara yönelik toplu sözleşme kararıyla birlikte yeni yılda yeni maaş katsayısı ile birlikte bu tutar yaklaşık yedi bin altı yüz yirmi lira olacak. Bu destekten yararlanabilmek için ikametgahınızın bulunduğu Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ve ilçe müdürlüklerine müracaat edebilirsiniz. Başvurunun ardından bakıma ihtiyacı olanların hanesinde inceleme yapılarak İl Müdürlüğü onayıyla başvuru sonuçlandırılıyor. Evde bakım yardımı her ay yatırılıyor.